Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün deniz akvaryumumuzun 3. günü. Tuz artık tamamen karıştı. Dün biraz su çektim. Yerine tuzsuz su koydum ki biraz yoğun olmuştu. Yani fazla gelmişti. Suyu biraz seyrelttim. Şimdi tekrar bir ölçüm yapacağım ve bugün akvaryumumuza artık bakteri kültürü ekleyeceğiz. Bakteri kültürünü hem oluşum daha hızlı olsun hem de daha fazla bakteri olsun diye ekleyeceğim. Bundan önceki kurduğum akvaryumlarda aslında kullanmamıştım ama bu akvaryumda kullanmak istiyorum. Çünkü protein skimmer olmadığı için bakteri ne kadar çok olursa bizim işimiz o kadar kolay olur. Şimdi bir tuz testimizi yapalım öncelikle. Şuraya kadar dolmasını bekliyoruz. Ve çıkarıyoruz. Arkadaşlar, binde 26 seviyesi, 1026-27 seviyesini gösteriyor. Yani 25'in artı 1 eksi 1 oynar normalde ideali. Bizimki 26 olmuş olsun. Şu an bir şey yapmama gerek yok. Bir su değişimi gününde, perşembe günü şuraya kadar biraz su çekerim. Üstüne tuzsuz su ilave ederim. 25'lik değeri yakalarım. 25-26'lık değeri yakalarım. Önemli değil. Bu aşamadan sonra bizim yapacağımız şey bakteri oluşumunu arttırmak ve beklemek. Şimdi bakteri kültürü için yine sağ olsun sponsorumuz Chef Flowers'ın Bacteria Feeder diye bir ürünü var. Şimdi hemen biraz ondan bahsedeyim. Şimdi üstündekileri bir önce bir ışığımızı açalım ya. Şimdi bakalım, ben size üstündekileri de okuyayım. Faydalı bakteri popülasyonunu arttırır. Yani bizim nitrifikasyon ve denitrifikasyon bakterilerinden bahsediyorum. İstenmeyen nitrat ve fosfatı giderir. Suyu biyolojik olarak temizler. Yani bunları bakteriler yapıyor tabii, bildiğiniz gibi bizim istediğimiz bakteriler. Kullanımı nasıl olacak? Kullanım talimatı şöyle bir yandan da kamerayı zoomlayayım. Ben yukarıdan okuyayım size. Diyor ki ortalama yükteki bir akvaryum için 100 litreye 2 günde bir 2 milim uygulanması tavsiye edilir. 1 milim 20 damla biliyorsunuz. O zaman 2 milim 40 damla oluyor. Bir kapak 6 milimmiş zaten bu şey. Bir günde 100 litre için 5 milimden fazla, uzun süreli kullanımda 100 litre için günlük 2 milimden fazla kullanılmamalıdır. Nitrat seviyeniz 20 ppm üzerinde ise tavsiye edilen miktarın 2 katını kullanabilirsiniz. Şimdi 100 litreye 100 litreye 2 milim diyor. Bizim 100 litre değil 20 litre. Biz o zaman ne yapacağız bunu? 2 bölü 5 0,4 milim. Yani 20 milim, pardon, nasıl hesaplayacağız? Yani 1 milim 20 damla ise 2 milim 40 damla. 40 damla bölü 5, yani 100 litre değil 20 litre. Çünkü 5'te biri 8 damla. 8 damla damlatacağım arkadaşlar. 2 günde bir diyor. Ben tabii kontrollü giderim. Eğer bir bulanıklık hissetmezsem bir 5 damla daha damlatırım. Ondan sonraki 2 günde duruma göre 3-4 damla, 5 damla duruma göre arttırırım. Çünkü bulanıklıktan bahsetmiş. Yani kontrollü gitmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım. Önce kutumuzu bir açalım. Şöyle korumalı bir kapağı var içinde. İlk defa kullanacağım vallahi ben de. Evet, çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi belki bakayım benim akvaryumlara da mı damlatsam ya? Birer damla damlatayım, ne olacak ki? Neyse damlatmayayım ya. Şimdi bakalım şunu da bir görelim. Malzeme de koyu bir sıvı arkadaşlar. Merak ediyordum. İyi oldu, aldım. Evet arkadaşlar, şimdi bakteri kültürümüzü de artık eklemiş olduk. Bu lamba geçici bir lamba. Bu lamba benim bitki akvaryumunun lambası. Bunu şimdi video çekerken kullanıyorum. Ben şimdi bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım. 2 gün sonra 2-3 damla daha damlatabilirim. Duruma göre bakarım artık. Bundan sonraki süreç bekleme süreci. Yani en önemli süreç. Artık tuzumuz tamamen karışmış, berraklaşmış akvaryum. Belki yine Reeflowers'ın bu silikat önleyiciye benzer bir ürünü var. Hatta silikat önleyici galiba. Ona da bir bakacağım. Silikat önleyici olarak da belki o ürünü de kullanabilirim. Ya da filtre içine, şelale filtrenin içine silikat önleyici malzemeler var. Onlardan koyabilirim. Bunu ilerleyen günlerde hep birlikte sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.